K T Ü T V ekranlarına hoş geldiniz. E, K T Ü'den sağlık programıyla bugün karşınızdayız. Konuğumuz e, Karadeniz Teknik Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Klinik Eczacılık Anabilim Dalı'ndan hocamız, değerli hocamız, Doktor Öğretim Üyesi Mefküre Durmuş hocam. Hoş geldiniz Sayın Hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, teşekkürler. Sizler de iyisiniz.
Biz de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Yayınımız e, ayrıca e, Radyo K T Ü'den de ortak olarak yayınlanmakta. Bunu da e, izleyicilerimize söyleyelim. E, Sayın Hocam, dilerseniz sizleri tanıyarak başlayalım. Daha sonra da sorularımıza geçelim.
İsmim Mefküre. Ben Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesinden iki bin on yılında mezun oldum. İnönü Üniversitesi Klinik Eczacılık'ta uzmanlık eğitimimi tamamladım. Ee, uzman eczacı olarak Van Bölge Eğitim Araştırma Hastanesi'nde çalıştım belli bir süre. Ee, sonra akademisyen olarak Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde doktor öğretim üyesi olarak işime başladım. Ee, bir buçuk yıl oldu işime başlayalı, bu yeni işime. Bu şekilde.
Hayırlı olsun hocam.
Teşekkürler.
E, dilerseniz başlayalım hocam sorularımızla.
Başlayalım.
Teşekkür ederiz. Sayın Hocam, e, alerjik rinit dediğimizde ne anlamamız gerekiyor?
Alerjik, ya rinit kavramı zaten nazal pasajların iltihabı demek. Yani burun içindeki, burun içinin iltihabı anlamına geliyor. Alerjik rinit de bu iltihabı tetikleyen alerjenlerle birlikte olması demek. Ee, mesela bu alerjenler neler? Polenler, yabani otlar olabilir. Ee, onun dışında bir de sürekli alerjik rinit. Bu dediklerim daha çok mevsimsel dönemlerde alerjik rinite sebep oluyor. Bir de sürekli alerjik riniti olan hastalar var. Bunlar da nelere mesela alerjisi oluyor bunların da? Ev tozu akarlarına, e, mantarlara, kedi köpek tüylerine, hamam böceklerine, bu şekilde belli alerjenlerin tetikleyerek burun pasajlarının iltihabı sonucu oluşan bir durum. Tabii semptomların olması gerekiyor. Semptomlar neler? E, hastaları rahatsız eden semptomlar hapşırma, kaşınma oluyor burunda, hapşırma oluyor, burun tıkanıklığı oluyor.
E, sonra postnazal drip denilen bir semptom var. Böyle sinüsteki, e, sinüslerdeki mukusun boğaza geri kaçması durumu. Bu da hastaları çok rahatsız ediyor. Hatta bazen alerjik rinitle burunla birlikte gözler, boğaz, kulaklar da etkileniyor. E, boğaz ağrısı olabiliyor, ses kısıklığı oluyor. Sonra kulaklarda kaşınma olabiliyor, e, tıkanma oluyor kulaklarda, böyle patlama hissi oluyor. İşte gözlerde akıntı oluyor, gözler kanlanıyor, kaşınıyor. Böyle ek semptomlar, ek semptomları da olabiliyor alerjik rinitin. E, bu şekilde alerjik rinitin tanımını yapacak olursak bu.
Tamam. Bu. Teşekkürler hocam. Hepsi bende var hocam. Bunu da araya sıkıştı.
Ya geçmiş olsun.
<laughs> Teşekkür ederim. E, hocam e, bu saydığımız e, sebepler işte alerjik rinitten neler sebep oluyor? E,
E, alerjik rinite alerjenler sebep olabiliyor. Tabii herkeste bu alerjenler alerjik rinite sebep olmuyor. E, belli kişiler risk, belli risk faktörleri var. Mesela astımı, astım, egzama öyküsü olan hastalar. Onun dışında ailede astım, egzama öyküsü olan hastalar. Ya böyle alerjik bir yapısı olan hastalar daha çok alerjik rinit oluyor.
daha çok doğuştan mı yani hocam, böyle kalıtsal mı oluyor yoksa doğ, doğduğu zaman mı başlıyor yani yoksa?
E, aile öyküsü de önemli. Hani bir kalıtsal bir tarafı var tabii ki. E, mesela polenlere dediğim gibi az önce polenler sebep olabiliyor. Yabani otlar. E, bunlar daha çok dışarıda olan sebepler. Hani bunlardan nasıl korunabiliriz mesela? Eve geldiğimizde burnumuzu hani tuzlu suyla yıkayabiliriz. Hani o alerjenleri uzaklaştırır çünkü. Ee, onun dışında hani evdeyken camlar kapalı durabilir mesela. Bir de şey var, hani sürekli alerjik rinit dediğim az önce de bahsettim. Onun sebepleri de genel olarak işte ev tozu akarları, e, hayvan tüy, tüyleri.
Hı hı. Hı hı.
Hani bu sebepleri alerjenler genel olarak.
Evet hocam.
Bir de işte risk faktörlerini de söyledim zaten.
Söylediniz.
Evet.
Ee, peki Sayın Hocam, bu daha çok etkilenen yaş grupları var mı? Ee,
Ya aslında her yaş grubunu etkileyen bir durum bu. Sadece iki yaş altı çocuklarda çok sık beklenmiyor. Ee, ve her yaş grubunda ortalama, yani bakınca böyle yüzde yirmi kadar insanı etkiliyor. Aslında bayağı bir fazla insanı etkileyen bir durum.
hı hı.
Ee, yani iki yaşından sonra her yaş grubunda etkilenebiliyor. Bir de hani en çok hani semptomların yoğun yaşandığı yaş grupları da daha çok böyle otuzlu kırklı yaşlar ve çocukluk çağındaki alerjik rinit hastaları daha çok rahatsız ediyor.
E, bu şekilde.
Ee, teşekkür ederiz hocam. Peki bu e, kendiliğinden geçebilecek bir hastalık mıdır hocam?
Kendiliğinden geçmiyor. Şimdi şöyle, bu hastalığı zaten birinci, yani hastalıktan korunmak. Mesela çevresel etkenlerden uzak durmak. İşte ne dedim az önce? Hani eğer polen alerjisi varsa, e, mesela atıyorum polen alerjisi varsa polen mevsimi gelmeden belli ilaçları var. O ilaca mesela başlayabilir hastalar. Onun dışında işte ev tozu akarına alerjisi var diyelim. Ona göre hani yataklar alerjen geçirmeyen e, örtüler var. Onlarla kaplanabilir. Mesela evde buharlı soğutuculardan uzak tutulması, tut, hani uzak durulması gerekiyor. Onun dışında işte nevresimler haftada bir değişilmesi gerek. Ee, böyle bu şekilde korunma tedbirleri alınabilir. İşte ev haftada bir en az HEPA filtreli elektrik süpürgeleriyle süpürülmesi gerekiyor.
Alınarak hafifletiliyor.
İşte ev tozu akarlarının yok edilmesi amacıyla. İşte mesela kedi köpek tüyüne alerji varsa, mesela kediyi, kediniz varsa haftada bir, e, köpeğiniz varsa mesela onu haftada bir yıkayabilirsiniz. O zaman bu önleyebilir alerjik semptomlarınızı ama kediyi haftada bir yıkamak önleyemiyor mesela. Böyle bir bilgi var. E, o zaman ne yapacaksınız? İşte kediyi en azından yatak odanızdan uzak tutacaksınız eğer alerjik rinitiniz varsa ve kediniz varsa. E, bu şekilde asıl ilk önce yapmamız gereken zaten korunmak. Onun dışında ilaçlar var. E, ilaçları mesela neler var? E, burun spreyleri özellikle kortikosteroid içeren burun spreyleri. Bunlar birinci sıra tercihlerimiz zaten.
En çok kullanılan da bunlardır.
E, en çok kullanılanlar bunlar ama bunlar şöyle hemen etki etmeyebiliyor. O yüzden hastalar sabırlı olması gerekiyor. Düzenli bir şekilde bu kortikosteroid içeren burun spreylerini kullanmaları gerekiyor.
Hı hı.
Böyle işte kullanırken tabii dikkat etmeleri gereken durumlar var. İşte ne yapacağız mesela? Böyle başımız dik, çenemiz hafif böyle aşağıya eğik bir şekilde spreyi burnumuza sıkmamız gerekiyor. Bir de bu orta hattan daha uzağa, uzak bir yere sıkmamız gerekiyor. Bir de hani burnumuz önceden, burnumuzun içinde mukus varsa veya kabuklanma durumu varsa öncesinde onu tuzlu suyla temizleyip öyle uygulamak daha çok işe yarıyor.
Temizlenme.
E, bu şekilde bir de neler var? İşte burun spreylerinden hani devam edersek antihistaminik, zaten herkes duymuştur, anti-alerjik de diyebiliyoruz.
Evet.
Anti-alerjik içeren burun spreyleri var. Bunlar o an zaten etki gösteriyor. Bunlar gerektiğinde kullanılabilir veya anlık kullanılabilir. Ama bu kortikosteroid içeren burun spreylerinin düzenli kullanılması gerekiyor mesela.
Uzun vadede etki ediyor yani süreklilikte.
Tabii sürekli ama zaten en iyi etki eden ilk tercihimiz kortikosteroid içeren burun spreyleri.
Sürekli.
E, onun dışında burun tıkanıklığını gidermek için burun açıcı spreyler var ama bunları kullanma, hani biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor bunları kullanırken. E, işte iki üç gün en fazla kullanabiliyoruz. Onun dışında bunlar hani sürekli kullanılması durumunda artık kronik bir rinit, rinite döndürebiliyor hastayı. Hastada sürekli bir burun tıkanıklığı oluşabiliyor. O nedenle bunların sürekli kullanılmaması gerekiyor.
Kullanılmaması lazım. Önemli bir bilgi hocam bu.
Evet.
Çünkü çocukların da tıkanıyor, bizim tıkanıyor. O burun açıcıyı almışız diyelim zamanında bir iki kere kullanmışız. Ondan sonra sürekli kullanıyoruz. Bir hafta kullanıyoruz rahatlattığı için.
Evet ama şimdi şöyle bir şey var. Burun spreyleri alerjik rinitte kullanılanlar üç çeşit. Hani bu konuda bilinçli olmak gerekiyor. Kortikosteroid içerenler, antialerjik içerenler, bir de dekonjestan olarak geçen spreyler var.
Evet, yok sizin dediğiniz burun açıcı için söyledim.
Evet, hani hastaların bunu bilmesi gerekiyor.
Bilmesi gerek.
Hangisi kortikosteroid, hangisi antialerjik, hangisi dekonjestan. Mesela kortikosteroid içereni hani gerektiğinde değil, düzenli bir kullanım gerektiriyor. Hatta daha önce dediğim gibi alerji mevsimi gelmeden önce de o kortikosteroid içeren burun spreylerini kullanınca çok rahat geçirebiliyoruz o mevsimi. Hani evet, bu şekilde.
Evet. <laughs> Teşekkür ederiz hocam. Ee, tedavisini dediğimizde hocam sadece bu ilaçlar mı? Yani hani farklı ağız yoluyla alınan ilaçlar var mıdır?
Tabii ağız yoluyla da var. Kortikosteroidlerin ağız yoluyla alınanı yok bu tedavide.
Hı hı.
Onlar sadece lokal olarak burun spreyi şeklinde. Ama hani burun spreyleri ilgili şöyle bir bilgi de vereyim. Burun spreyini hani sıktığımız zaman o boğazımıza da kaçabiliyor, değil mi? Hani onu hemen tükürmemiz gerekiyor sistemik dolaşıma geçmemiz için. O yüzden o boğazda ilaç tadını hissettiğimiz zaman onu dışarıya tükürmemiz gerekiyor. Onun dışında oral tedaviler, oral antialerjik tabletler var. Hani hem spreyleri var hem tabletleri var. Hı hı. Yine oral dekonjestan dediğimiz burun açıcı tabletler var. Zaten şu an grip ilaçlarının içerisinde de bulunur o, bu ilaç, hani burun burun tıkanıklığını geçirmek için. E, bunlar kullanılabiliyor ama dediğim gibi yine oral dekonjestanların kullanımı sınırlı. Özellikle mesela hani kalp hastası olanlar, hipertansiyon hastası olanlar oral dekonjestanlar, oral dekonjestanlardan uzak durması gerekiyor. Bu şekilde.
Bunları zaten e, ilaçları aldığımızda e, hastalar e, eczacı zaten söylüyor veyahut da yazılmıyor değil mi baştan hocam bu şekilde?
Tabii zaten hekim gerekli olan tedaviyi veriyor size. Ona göre eczacı da size verirken gerekli bilgiyi söylüyor.
Bilgiyi veriyor. Evet. E, peki hocam e, bu alerjik rinit dediğimiz en başta sorduğumuz e, aşısı var mı hocam?
Evet, alerjik rinitin aslında aşısı var ama her alerjik rinitin aşısı yok. Zaten alerjik rinit hastasıysanız ve sizi takip eden bir alerji uzmanınız varsa e, sizin hangi alerjene karşı alerji olduğunuzu hani bil, bilecek bir şekilde öğrenecek bunu. Ona göre size aşıyı zaten hani aşı, aşı olmanızı önerecek zaten size. E, bu aşılar beş yaşın üzerindeki kişilere yapılıyor. Yani beş yaşından küçük çocuklar için aşı uygulaması henüz yok. E, bir de hani bu aşılar neler için var mesela? Polen alerjisi tespit edilmiş hastalar, kedi köpek tüyü tespit edilmiş olanlar, ev tozu akarı tespit edilenler için.
Hı hı.
Hani bu belli alerjenlere karşı aşılar geliştirilmiş. Öyle her alerjene karşı aşı geliştirilmemiş.
Yok.
İşte hekim size sorduğu sorularla anlıyor zaten neye karşı alerjiniz olduğunu veya alerji testi de yapabiliyor. Ama bu hani immünoterapi diyoruz biz buna. Hastaların bu konuda sabırlı olması gerekiyor. Çünkü uzun süren bir tedavi, aşı tedavisi. Ee, hani bir başlıyorsun mesela, önce ilk aylarda haftada bir aşı oluyorsun. E, aşı olduktan sonra mesela yarım saat hastanede durman gerekiyor. Yavaş yavaş kademeli olarak aşının dozu arttırılıyor. Sonra aylık aşıya geçiyorsun. Hani bildiğimiz bakteriyel virüs aşıları gibi işte üç kere hay- hayatımda üç kere veya bir kere, hani bu şekilde değil. Hani daha uzun bir süreci kapsıyor. Hani ve dikkat edilmesi gereken konularda işte aşı olduktan sonra yarım saat yarım saat hastanede durulması önemli.
Onu soracaktım hocam, evet.
Zaten bunu orada çalışan sağlıkçılar size söyleyecek.
Söylemesi gerekiyor.
Bir de mesela şöyle bir durum var. Eğer hani kalp hastasıysanız veya hipertansiyonunuz varsa bir ilaç grubu var, beta blokörler diye. Hani o ilacı kullanıyorsanız bunu alerji uzmanınıza söylemeniz gerekiyor. Gerekirse mesela o ilacınızı kardiyoloji hekiminiz değiştirebiliyor veya onunla devam etmesi, etmeniz gerekiyorsa da alerji uzmanınız ona göre tedbirleri alması gerekiyor. O yüzden hani bu beta blokör grubu ilaçlardan birini kullanıyorsanız bunu aşıdan önce hekiminize bildirmeniz gerekiyor.
Belirtmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Peki e, Sayın Hocam, şimdi böyle kısa kısa hap bilgileri e, verdik. E, yani alerjik rinitle alakalı bilmemiz gereken, e, burada bizi dinleyen, izleyen e, izleyicilerimize e, ne söyleyebiliriz? Yani son olarak diyeyim veyahut da daha aktaracağımız herhangi bir husus var mıdır?
Ee, şöyle, şöyle bir durum da var mesela gebelerde diyelim. Gebelerde de alerjik rinit olabiliyor.
Buyurun.
Gebelikte oluyor ama öncesinde yok mesela, gebelikte ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Hormonlar sebep olabiliyor ona. Burun tıkanıklığı oluyor özellikle gebelerde hormonlardan dolayı.
Evet.
Bunlara mesela ilaç etki etmiyor.
Ee, hani bu konuda bilinçli olmak gerekiyor eğer hani gebe hastaların.
Evet hocam.
Ee, ona göre de yine hani eğer hastayı çok rahatsız ediyorsa gebelikte kullanılabilen bazı antihistaminik tabletler veya nazal spreyler önerilebiliyor.
Hı hı.
Ama genel olarak hani çok bir fayda beklenmiyor gebelikte kullanılan antialerjik ilaçlardan. Ee, onun dışında hani genel bir toparlayacak olursak alerjik rinitte en önemli olan alerjik riniti, alerjik rinitimize sebep olan etkenlerden kendimizi korumak.
Buyurun lütfen hocam. Korumak.
Evet,
Bu ama şöyle bir durum sanki söz konusu hocam. Yani işte benim de iki tane çocuğum var. Çevremde arkadaşlarımla, dostlarımızla konuştuğumuzda işte dost meclislerinde onlardan da şunu e, duyuyoruz. Tabii ki alerjik riniti biz konuşuyoruz ama genel anlamda. E, mesela şu şekilde söyleniyor. İşte benim çocuğumda alerji var. Benim çocuğumda işte genizeti var. Benim çocuğum şöyle. Yani bu sanki şuraya getireceğim. E, bu sanki e, bu alerjik reaksiyonlar e, toplumda böyle e, yeni özellikle e, çocuklarda e, daha fazla görülmeye mi başlandı? Böyle bir izleniminiz var mı hocam sizin veya bir e, araştırmanız? Yani çünkü bunu ben kendim şahsi olarak merak ettiğim için soruyorum. Yani böyle bir e, husus var sanki. Mesela benim dönemimde diyelim ben hep bu saydığınız özelliklerin hepsini taşıyan <laughs> bir kişi olarak yani bir çocukluk geçirdim hala da. Ama mesela çevremde birçok işte yoktu. E, Yani tek tük böyle rastlardık işte üniversitede, kendi akrabalarımızda. Ama şu anda bakıyorum birçok çocukta bu sanki var. Doğru mu hocam?
doğrudur. Yani bunun sebebi de daha korunaklı yetiştiğimiz için olabilir. Hani daha çok evlerde yaşıyoruz.
Olabilir. Yaşıyoruz.
Ee, hani belki evleri çok sık temizliyoruz. Hani temizlemek çok güzel ama hani bir toz zerresinden bile korkuyoruz belki.
Hı.
Hani çocuğumuzu her şeyden koruyoruz.
Bence de bağışıklığımız ona bu sefer e, gelişmiyor belki.
Evet, bu sebep olmuş olabilir.
Olabilir, evet. E, Sayın hocam, ekleyeceğiniz bir şey var mı?
E, diyeceğim şeyler işte korunmak çok önemli.
Hı hı.
Onu da hani anlattım ne tarz önlemler alınabileceğini.
Hı hı.
Zaten alerjik rinit hastası takipliyseniz alerji uzmanınız, orada çalışan sağlık profesyonelleri size nasıl korunacağınız hakkında bilgiler verecektir.
Hı hı.
E, ilaçlar var tedavi, e, semptomları hafifletmek için, e, daha yaşam kalitemizi arttırmak için.
Hı hı.
E, aşısı var dedik belli yaş gruplarında ve belli alerjenlere karşı.
Evet.
E, bu şekilde.
Bu şekilde.
Hı hı.
Ee, çok teşekkür ederiz Mefküre Hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ee, değerli izleyicilerimiz, e, KTÜ'den Sağlık Programı'ndan kısa kısa alerjik rinit programını böyle e, hap bilgilerle beraber Sayın Hocam'la değerlendirdik. Kendisine çok teşekkür ediyorum huzurlarınızda da. E, bir dahaki programda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.